Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fermuar çalışması yapacağız. Kullanacağımız fermuar alttan açılan bir fermuar olacak. Ben bu çalışmayı yelekte çalışacağım ama sizler isterseniz başka çalışmalarda da aynı yöntem ve tekniği kullanarak fermuarı çalışabilirsiniz. Örneğin mantolarda, kabanlarda, pardüselerde, feracelerde, ceketlerde, yani olmasını istediğiniz her kıyafette bu fermuar çalışmasını uygulayabilirsiniz. Bugünkü söylediğim gibi çalışmamızı yelekte uygulayacağım ben. Öncelikle alttan açılan fermuara ihtiyacımız var ve uygun ölçüde almış olduğunuz fermuarın ilk önce aşama aşama yerleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken fermuarın, bakın bu şekilde tuttuğumda tersini yerleştiriyorum. Yani kıvırarak, bir kademe kıvırarak önce iğnelemeye başlıyorum. Dikiş payının hizasında yapıyoruz bunu, ön ortasına. İğneleme işlemini bu şekilde şimdi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi fermuarın tersi aynı şekilde karşı tarafında yaparken bakın böyle tutup çeviriyorum. Çevirdikten sonra yapacağımız dikiş içte kalmış olacak. İstersek üstten hiç süs dikişi yapmadan, çima veya gaze dikişi yapmadan da fermuarımızı tamamlamış olacağız. Ve gördüğünüz şekilde iğneledikten sonra bu aşamada bir makine ayağıyla makine dikeceğiz. Yani yarım santimden dikeceğim. İsterseniz sizler bu aşamada teyel de yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar zorlanabilir çünkü. Fermuar ayağı da takabilirsiniz. Normal fermuar ayağı. Daha rahat çalışabilirsiniz. Tam dibinden gitmek için. Bakın diktikten sonra bu şekilde oldu. Aynı şekilde diğer tarafa da dikiyorum. Bu şekilde fermuarın dişlerinden dikiyorum. Anahtar kısmı fermuarın açılmadığı zaman da o kısmı iğne içindeyken aşağıya doğru ittirip dikkat ettiyseniz yaptım. Ve fermuarımı kapatıyorum. Ben şu an normal fermuar ayağı kullanmadan diktim. Makinenin normal ayağıyla diktiğimde bu şekilde uzak oldu. Ve bu kadar mesafe olmasını istemediğim için şimdi normal fermuar ayağını kullanarak daha yakından dikeceğim. Fermuarın dişleri kalın olduğu için normal fermuar ayağını kullanmadan çok fazla yakından gidemedik. Bakın bu ayağı kullanıyorum. Normal diktiğimiz fermuar ayağı, yani gizli ayak değil. Şimdi tekrar dikmiş olduğum dikişi bu sefer daha yakından dikeceğim. Aslında her iki ayağı da kullanarak diktiğimizde aradaki farkı görmeniz daha iyi oldu. Yani bu bizim için bir avantaj oldu. Sağlamlaştırmamı yaptım. İlk aşamayı diktim. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum.
Şimdi burada birazcık ilk başta kalın olduğu için zorlanabilirsiniz. Başladıktan sonra anahtar kısmına geldiğinde iğne içinde fermuarı aşağıya doğru indiriyorum anahtar kısmını ve dikişini tamamlıyorum. İpliklerini temizledim. Ve şimdi tekrardan fermuarımı kapatacağım ve göstereceğim sizlere. Bu aşamadan sonra ütü yaptıktan sonra isterseniz yarım santimden üzerinden süs dikişi yapabilirsiniz. Ben dikiş yapmayacağım. Sadece ütüleyeceğim, bırakacağım. Bu fermuarı dikerken dikkat edeceğiniz, ön bedende yapacağınız cep veya herhangi bir süs tekniği varsa onların denk gelmesi önemli. Lütfen bunu çalışırken dikkat edin. Dedikten sonra da fermuarımı tamamlamış oldum. İşte şimdi sizlere fermuarımın son halini gösterebilirim. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone ol yazısının yanındaki zil simgesine tıklayacaksınız ve böylelikle de yeni videolardan haberdar olacaksınız. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu çalışmayı beğendiyseniz ve yararlandıysanız beğen butonuna basmayı ve videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.